Orkun'un fişi çekiliyor mu, çekilmiyor mu?
Aklama iddialarını kabul ediyor musun? Batu İnç'in hakkını gasp ettiğini düşünüyor musun? Sen hiç kendi şirketindeki şarkılar için bot ya da organik dinlenme sağlayan telefon çiftliği kullandın mı?
Abi bir sigara alıp geliyorum. Bu anca sigarayla içilir. Amına koyayım. Bot ne demek basmadım ya? Ne demek abi bot yok? Ne demek abi bot yok ya? Şu perdeyi de açalım abi. Ya anasını sikerim ha. Güneş yok amına koyayım. Boş yere şey yapıyoruz. Göte bak derken kardeşim. Anlamadım.
Hayır, hayır, hayır.
It's true. True. No. True.
Thank you. Ne kadar güzel true diyor ya.
True.
True.
Ses mi kayıyor? <clears throat> İmkanı yok abi. İmkanı yok. Yarrağı yedik ya. Yine mi abi ya? <clears throat> Bir dakika dur düzelteceğim. <clears throat>
Kara para aklama iddia
Niye oluyor abi bu bilmiyorum ben de. <clears throat> Bazen oluyor kardeşim işte. <clears throat>
Kara para aklama iddialarını kabul ediyor musun? Batu İnç'in hakkını gasp ettiğini düşünüyor musun? Sen hiç kendi şirketindeki şarkılar için bot ya da organik dinlenme sağlayan telefon çiftliği kullandın mı?
İnternetle alakası yok abi ya.
Hayır, hayır.
Nasıl kayıyor abi? Abi şu bilgisayar artık format atma zamanı geldi ya. F P S düşüyor galiba, bilmiyorum. <clears throat> Göte bak, götü klip almayın ha sakın. Siz sikerim bak. Karı kız izliyor yarram. Paylaşıyorsunuz amına koyayım. Yapmayın onu. Bakıyorum abi, kontroller ediliyor şu an. Ses kayması var mı yok mu? Hemen hemen bakalım abi.
Cash Williams. Well, who cares? Who knows? Nobody cares about this. This is just what's going to happen.
<clears throat> Bende yok ya.
Sonra da bunu.
Hayır, hayır.
It's true. True. No. True.
Thank you. Ne kadar güzel true diyor ya.
True.
True. Yalan makinesinin bugunu bulmuşum gibi hissediyorum.
Yalan söylüyorsun ve tutuyor mu?
Her şey yalan da aslında.
Bir şey soracağım. Niye hiç sevgilin olmadı senin ya?
Abi niye böyle oluyor amına koyayım? Anlamadım ki birader. Olmaması lazım amına koyayım ya.
Kara para aklama Kara para ak Kara para aklama iddialarını kabul ediyor musun? Batu İnç'in hakkını gasp ettiğini düşünüyor musun? Sen hiç kendi şirketindeki şarkılar için
dört K iyi kardeşim, normalde çekiyor amına koyayım. bin seksen mi yapalım? Hay amına koyayım ya. Yok dört yüz seksende izleyelim kardeşim. Onunla alakalı bir durum değil oğlum.
bot ya da organik dinle kara para aklama iddialarını kabul ediyor musun? Batu İnç'in hakkını gasp ettiğini düşünüyor musun?
O B S'i güncellemedim ya. Evet evet. Ondan değil mi? Ya O B S senin ben ananı avradını sikeyim ya. Orospu çocuğu ya. Evet evet ondan kardeşim ondan. Şu O B S'i güncelleyeyim gelin mi abi? <clears throat> Sanal değil anal grubunu al. Ya ne diyorsun yarram, ne alaka? Böyle izliyoruz lan, susun.
Sen hiç kendi şirketindeki şarkılar için bot ya da organik dinlenme sağlayan telefon çiftliği kullandın mı?
Hayır, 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 hayır.
Oo fena kayıyor abi de. Çok fena kayıyor lan.
It's true. True. No. True.
Thank you. Ne kadar güzel true diyor ya.
Hadi bakalım ne oluyor Ebo Efendi?
True. Yalan makinesinin bugunu bulmuşum gibi hissediyorum.
Ne oluyor Ebo Efendi bakalım.
Yalan söylüyorsun ve tutuyor mu?
Her şey yalan da aslında.
Bir şey soracağım. Niye hiç sevgilin olmadı senin ya? Herhangi bir mafya bağlantın var mı?
Var.
Onları doğru söyler tabii kardeşim. Onlar doğru söylenir ya birader.
Pembe Yalanlar'ın bugünkü konuğu çok uzun zamandır beklenen yapımcı, şovmen, müzisyen, sunucu İbrahim Tilaver.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Bugün düşünemeyeceğin kadar başım belada.
Oğlum beni tanıyan hiç kimse bana diss atamaz. Botçu sizsiniz oğlum. Madem ben bot atıyorum sen niye benimle proje yaptın o zaman? He, paranı vermedin mi senin? Kaşar peyniri İstanbul'da çok var bundan.
Kaşardan. Nasıl böyle bir şey? Otobüs geç geldi diye nasıl ceplerine para koymuş olabiliriz ya? Çok uzun süredir bekleniyor muydun?
Bekleniyordun. Ya çünkü şey önceki gelen konuklarımızda seninle ilgili sorular soruldu, işte sana laf atanlar oldu. Senin de bence artık hani kendini açıklaman, cevap vermen gereken şeyler var diye düşünüyorum.
Ya aslında eğer ki önceki konukların benle ilgili muhabbeti olmuş olmasaydı gelmeyi düşünmüyordum. Çünkü hayatımda silmek istediğim geçmişimle ilgili birkaç şey vardı. Onların burada bir daha karşıma çıkacağını biliyorum. Hani yüzleşmek istemiyordum onlarla bir daha. Ama dediğin gibi son gelen herhalde üç konunun ya da dört konunun bana göndermeleri, işte benle ilgili konuşmalar olunca insanlar artık hani çıkamazsın, edemezsin diye söyleyince ben de bana biri bir şey yapamazsın dediğinde zoruma gidiyor. Yapmak istiyorum hep. Belki bu da benim açığımdır, bilmiyorum. Ama işte geleyim dedim ya.
Ya evet, bizde de abi şey çok fazla oldu. Rap sektörünün içerisine girmek durumunda kaldık aslında gelen
Ya şimdi ben konuşmuyorum Ebo'yla ama eskiden benim arkadaşımdı. Ee, iyi kötü bir dostluk yaşadık. Şu an ama ben bu videodan sonra konuşmak istiyorum. Yani videoya göre konuşacağım, anladınız mı? O videodakiler doğru mu değil mi?
konuklardan işte şeyle Blok üç'le konuştum geçen. Oğlum ortalığı elli altı yaptın diyor. Adam haklı. Yani hiçbir alakam olmayan bir sektörde şu an hani nedense bütün hani rapçilerle bir program yapıyor olduk.
O kadar iyi takip etmiyormuşsun beni, üzdün beni ya. Ben bırakalı kaç ay, yedi sekiz ay oldu ya.
Kardeşin yapıyor aslında, aynen.
Kardeşim ilgileniyor. Ya kardeşim ve arkadaşlarım ilgileniyor ama ben kendimi oradan çıkarmak istedikçe daha da çok içine girdim yine.
Ki sosyal medyada hani benim gördüğüm en çok eleştirilen insanlardan bir tanesi sensin ve açıklaman gerekiyor kendini sürekli.
Yanlış yaptım kanka, açıklamayacaktım aslında. Yani eğer ki bu işi yapıyorsan yüzleşmemen gerekiyor bazı şeylerle. Ben yüzleşmeyi seçiyordum çünkü zoruma gidiyor. Geldiğim yerden kaynaklı biri benim hakkımda bana
Hayda! Ebo mesaj atmış. Can akşam seni arayacağım. Ne oluyor ya? Ya ne arıyorsun abi? Herkesi arıyorsun amına koyayım ya.
iftira atınca benim zoruma gidiyor ve benim ona cevap vermem gerekiyor. Keşke hiçbirine cevap vermeseydim. Kim ne konuşuyorsa işte doğrudur falan deyip geçseydim ama olmuyor. Mesela bak yine bugün senin yanındayım ve senin soracağın sorulara cevap vereceğim. Yani bir döngüdeyim. İnşallah bir gün çıkaracağım kendimi. Bu da beni kötü etkiliyor aslında. Yalan söylemeyeyim. İnsanlara şey diyorum hani bazen. Yok diyorum, aldırmıyorum. Psikolojim sağlam falan diyorum ama bir yerde kanka etkiliyor. Şöyle etkiliyor. Ailen de görüyor bunu. Arkadaşların da görüyor. Zoruna gidiyor senin.
Ya soruya geç hadi ya.
Hani diyorsun ki neden bana bunu yapıyorlar? Sonra bakıyorsun diyorsun ki benim bunlara inat büyümem lazım. Benim tamamen varoluş sebebim
Ya bu kadar dramatik bir çocuk değilsin ki abi sen. Amına koyayım yani ne kadar role girmişsin ya burada. Bu kadar dramatik değilsin yani. Alıngan bir adam değilsin sen.
bu aslında.
İnat.
İnat ve umut. Yani yarışma yapıyorsun, daha yarışma çıkmamış, hile var. İşte canlı yayın yapıyorum, rekor kırıyor, kesin bot basmıştır. Şarkı yapıyoruz, şarkı dinleniyor, şarkı kesin bot. Şimdi bu insanın zoruna gidiyor kanka. Yaptığım bir şeyi sadece ben yapmıyorum bunu. Hani nasıl ki biz ben buraya sana konuk olduysam insanların gördüğü üçümüzüz. Arka planda kaç kişi var bildiğin gibi. Ya düşünsen bu program çok izleniyor.
Dışarıdan çok kolay geliyor aslında herkes.
Ya bence true abi.
Gördüğü üçümüzüz.
False şu an. Ee, yalan söylüyor abi şu an bak bak. Şeyden anladım ben. Ayak hareketlerine bak.
Bir şeyi sadece ben yapmıyorum bunu. Hani nasıl ki biz ben buraya
Bak panik halinde görüyor musun? Ayaklar kalkmış. Stres halinde kaldırdım.
Sana konuk olduysam insanların gördüğü üçümüzüz. Arka planda kaç kişi var bildiğin gibi.
Anladın mı kardeşim?
Ya düşünsen bu program çok izleniyor.
Dışarıdan çok kolay geliyor aslında herkese.
Evet, insanlar buna bot deyince senin
Bakalım abi duruma şimdi. Ya abi insanları da amına koyayım şimdi linçliyoruz. Kürt düşmanı CANBEQUİT falan filan. Ya kardeşim onunla alakası yok. Biz neysek onu söylüyoruz. Niye Kürt düşmanı olayım ben ya? Allah'ım ya Rabbi abi.
zoruna gidiyor. Benim ekibimin niye emeğini bu kadar çabuk edebiliyorsunuz hani? Ne elinize geçiyor? Sonra anlıyorsun ama bir süre sonra. Anladığım dönemde şu, ya aşağılık kompleksi var. İnsanlar işte hayat zor ne yazık ki ülkemizde. Gün içinde yaşadığı stresi gelip seninle döküyor.
Bence kimsenin Twitter olmamalı.
<laughs>
Twitter'da çünkü anlık bir şeye cevap verebiliyorsun ya, o senin her zaman başını ağrıtıyor ve böyle genelde bir gazla, bir sinir stresle hareket ediyorsun tweet attığın zaman.
Geçen Danla'nın programına konuk olmuştum bundan önce. Bir hayalim var mı dedi. Cumhurbaşkanımızla video çekmek gibi bir hayalim var. Benim tek bir hayalim var. Recep Tayyip Erdoğan'la bir tane reisle bir gün diye video çekmek. Bütün herkes mesela bana çıkıp dedi ki işte bu partili, bu partili, bu partili ve benim üzerime o partili algı kaldı. Anlam veremiyorum hani bu tarz şeylere ben. Sen nasıl bakıyorsun mesela buna?
Bence abi herkesin birbirine saygı duyması lazım. Hepimiz farklı şeyler, hepimiz farklı takım tutuyoruz, hepimiz farklı partiye oy veriyoruz.
Oğlum sen H D P'yi desteklemiyor musunuz amına koyayım? Erdoğan ne alaka ya? İsmail falan geçmişte de H D P'yi desteklediğine dair. Erdoğan ne alaka oğlum? Karşı düşmanınız değil mi sizin karşı şeyiniz? Partiniz AK Parti. Ne alaka abi?
Sen saygı duyuyor musun abi başkalarına?
Duyuyorum. Absürt bambaşka bir örnek vereyim abi. Mesela Yusuf Güney ilk geldiğinde çok önyargılıydım.
Uzi ne ya? Uzi ne alaka?
Deli olduğunu düşünüyordum adamın. Mantıksız söylediği şeyler de var. Evet ama baktığın zaman böyle içinden alabileceğin gerçekten mantıklı şeyler de var.
<laughs> Huu.
Adam bize şey demişti, biz onu programda yayınlamadık çünkü bir kanıt bulamadık.
Sevdim bu videoyu. Dur bakayım ne olacak?
İşte Survivor'dayken son bir
Ya kurt ne oğlum? Ebo kurt amına koyayım. Ne yaparsa yapsın. Ya oğlum öyle işte o kafaya girmeyin abi. O kafa da iyi bir şey değil. Değil kardeşim ya. Ya gerçekten iyi Kürtler de var abi. Irkçılık yapmayın. Rica ediyorum.
hafta sürekli adam deprem olacak, deprem olacak, Türkiye'de bir felaket yaşanacak diye bağırmış, çağırmış.
Geçen biri söyledi bunu değil mi? Söylediğini söyledi.
Ya Alper söyledi abi bizim programda. Alper oradaymış, duymuş bunu. Kimse inanmamış adama. Ama bu yaşandı.
Onun da bildiği yüzde yüz doğru değildir. Belki tesadüf de olabilir ama sonuç olarak çıktı evet.
Değil, değil ama yani hani evet ama sonuç olarak
Ya Ebo'yla kahve muhabbetim bu yarram. Soru cevapta geç artık. Onu Orkun. Ne bu gün muhabbeti gibi amına koyayım ya.
saygı duyması gerektiğine inanıyorum ben. İkimizin de gerçekten konuşacak çok fazla şeyi var. Bence yavaştan sorularımıza geçebiliriz.
Kısır yapın bir de yiyelim amına koyayım.
Wendy.
Are you ready Wendy?
Are you ready?
Yeah, I'm ready every time.
All right.
Sen buna inanıyor musun kanka? Ben sana gerçekten bir soru soracağım.
Yalan makinesine yüzde yüz inanıyorum.
Evet, bu, bu doğru mu?
Wendy yüzde doksan altı diyor, ben yüzde
Ya sikerim o makineyi götünden ya. Ne makinesi amına koyayım. Taşşak geçiyorsunuz milletle, kandırıyorsunuz. Ben gelin bir yalan söyleyeyim yarrağımı anlar o makine.
yüz inanıyorum.
Peki benim hakkımda mesela merak edilen bir sürü soru var. Bunlar benim yalan söylediğime inanacaklar ve doğru söylediğime sürekli bir bahane bulacaklar. Bak göreceksin demedi deme. Yallah başlayalım. Hani benim kaderim bu.
Şimdi biz soruları şu şekilde hazırlıyoruz. Ebo'nun kendi videolarının altına, sosyal medya gönderilerinin altına gelen yorumları alıyoruz. Ebo'nun katıldığı programlarının altına, sosyal medya gönderilerinin altına gelen
Oğlum bunu niye koyuyorsunuz amına koyayım ya? Allah Allah.
yorumları alıyoruz. Ebo'nun katıldığı programların altına gelen yorumları alıyoruz. Twitter'da seninle ilgili atılan tweetlerin hepsini alıyoruz.
<laughs> O ne alaka? <laughs>
Elimizde böyle kocaman bir veri bulutu oluyor.
Ebo hangi vasıflı ünlü?
Biz bunu yapay zeka ile işliyoruz ve şunu soruyoruz. İnsanlar en çok Ebo hakkında neyi merak ediyor? Biz o soruları evet hayır sorularına çeviriyoruz ve aslında insanların yüzde yüz senin hakkında merak ettiğin soruları elde etmiş oluyoruz ve bugün bunları soracağız sana.
Okey. Hazırım.
We can begin with the first question, Wendy.
Okay.
Bu arada Wendy şimdi işe girdi, o yüzden biraz günleri ayarlamamız daha zor oluyor. Los Angeles'ın dışarısında aslında oradaki bölgeye bakan Sheriff Department'ta çalışıyor.
Ay amına koyacağım şimdi ya.
Hem suçluları hem de işe girecek olan polisleri yalan makinesi testi yapıyor ve onun verdiği kararlara göre aslında biri işe alınıyor ya da alınmıyor ya da suçlular hapse giriyor girmiyor. Mahkemelerde hakimler yalan makinesinin testinde de hani bir jüriymiş gibi kendi kararını verirken büyük bir etken olarak kullanıyor.
Sikim makineye amına koyayım ya.
Her eve bir Wendy lazım o zaman.
Ne makinaymış abi?
Abi olay çıkar. Çok olay çıkar.
Değil mi?
Çünkü hani beyaz yalan da söyleyebilirsin.
Her eve Wendy lazım derken abi o ne demek yani?
Küçük yalanlar da olabilir o zaman. Abi olay kendi kararını verirken büyük bir etken olarak kullanıyor.
O ne demek abi? O ne demek abi?
Her eve bir Wendy lazım o zaman.
Abi olay çıkar. Çok olay çıkar.
Değil mi?
Çünkü hani beyaz yalan da söyleyebilirsin. Küçük yalanlar da olabilir. Mesela eşin yemek yapar. Çok güzel olmuş dersin. Aslında hiç güzel olmamıştır o yemek.
Yenge bu sana gelsin bak sana diyor.
<laughs> Wendy gelsin dersen orada olay çıkar.
<laughs> Congratulations Wendy.
Oğlum bu ne amına koyayım, canlı bomba gibi ya. Nasıl makine amına koyayım abi?
Thank you.
First question. Sanatçılarının şarkılarını gerçekten beğeniyor musun?
Hepsini mi?
Evet.
Hayır.
That is true.
Ya ben çok fazla Türkçe rap dinlemiyorum. Yapıyorum evet bu işi ama ben sanatçılara şarkılarını şöyle yap böyle yap falan demiyorum.
Ya karı sen de var ya ne taşacak bir adam. Her şeye doğru diyorsun ya.
Çünkü bunu dediğim zaman onu etkilediğimi düşünüyorum. Kariyerini de etkilediğimi düşünüyorum.
Her şey doğru amına koyayım.
Daha önce bir yapımcı tanıyor musun Orkun? Müzik yapımcısı.
Hayır. Vazgeçtim. Tanıyorum bir tane yapımcı ve çok fazla herkesin her işine karışıyor ve insanlar bundan rahatsız oluyor.
Öyle mi?
Evet.
Yani bir sanatçı hiçbir zaman çıkıp da işte bak bu tarz olmamış bu tarzı dene demedim. Bu söz olmamış bu sözü dene dediğim olmadı. Sadece çok ağır sözler vardı.
Abi makina gerçekten kötü duruyor yani. Dışarıdan baktığın zaman estetik durmuyor abi makina. Böyle makinayı sikim abi, bu ne ya? Boru geçirmiş amına koyayım. Su borusu değil mi abi o karnındaki?
Mesela bazılarında kanka bak bence bu senin başına bela çıkarabilir ama sorun yok.
Kablo falan geçiyor amına koyayım.
Sen çıkarmak istiyorsan ben yine yanındayım.
Sen aslında tavsiye olarak veriyordun ve bir zorunluluk değildi o.
Tam olarak bu. Evet mesela benim çok memnun olmadığım çıkıp da patlayan şarkı var. Ben patlayacağını biliyordum ama ben hiç sevmiyordum o şarkıyı. Sana bunlardan birini örnek verip çocukların kalbini kırmayayım ama onlar biliyorlar yani. Hani burada söylemem yanlış olur.
Çok normal abi. Hepimizin işinde hani sevdiğimiz
Cefret gelir mi babadan? Babadan bir cefret duya- duymak isterim.
işler de var, sevmediği işler de var.
Hadi bakalım.
Evet, bu şekilde abi.
Türkçe rap'in kalitesinin düşüşünden pek çok insan, aslında sosyal medyaya yazılanlar da, hatta Ebo Show'da Ati'yle de aranızda benzer bir muhabbet geçiyor. Seni sorumlu tutuyor rap'in kalitesinin düşüşünden.
Zombi ettiniz insanları a**ım tak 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 diye.
Türkçe rap'in kalitesizleşmesinin sebebinin sen olduğunu düşünüyor musun?
Hayır.
True, true. Amına koyduğumun karısı yine true diyecek.
No.
Hayda.
Muhtemelen yani çok fazla senin rap sanatçın olduğu için başka bir yapımcıda bu kadar rap sanatçısı var mı?
Yok.
Ve rap'i insanlar genelde
Oğlum adamı sikmişler lan. Orkun ne yapmışsın abi? O ne amına koyayım ya? Adamın yüzü düştü abi. Misafir ya. Lan biz gelsek bize de mi böyle yapacaksın? CANBEQUİT evde otuz bir çekiyor mu? Evet.
sanatçın olduğu için başka bir yapımcıda bu kadar rap sanatçısı var mı?
Yok.
Ve rap'i insanlar genelde şu an kötüleşti gibi gördüğü için seni suçluyorlar diye düşünüyorum.
Ya haklı oldukları konu şuradan
<laughs> Adam düştü amına koyayım ya. Abi direkt pat diye ilk mermiyi vurmazsın abi ya. Hani ikinci, üçüncü soruda yap bari amına koyayım.
kanka. Bende olmayan sanatçıları da bende sanıyor insanlar. Aslında benim sanatçılarım değil ama beraber takılıyorum diye benim rap sanatçılarım sanıyorlar. Mesela Ati ile Blok'la benim iş anlamında bir bağlantım yok aslında. Ama sanki benim sanatçılarımmış gibi görünüyorlar. İnsanlar Ati'yi benim sanatçım sanıyor. Ati kendine çalışır.
Hakan senin sanatçın değil mi?
Değil tabii ki.
Blok üç. Okey.
Evet, bunun gibi benzer birçok şey var. Ben sadece Emirhan da benim sanatçım değil.
Emirhan?
Ben arkadaşlarımla zaten bu şekilde iş
Ya Ebo senin değil, İsmail'in işte. Ya o, o mevzu yani.
şeyine girmiyorum.
Poizi senin sanatçın.
Evet, Polka kardeşimin sanatçısı. Era yedi var. Ama mesela Ati ile de, Blok'la da, Çakal'la da ben freelance çalışabiliyorum. Veya başka bende hiç bağlantım olmayan sanatçıyla freelance çalışabiliyorum.
Benim mi amına koyayım? Benim
Bir
İşte
sanatçım amına koyayım. Hepsi benim.
konser işi oluyor götürüyorsun, bir
mesela toplu
Benim lan.
proje oluyor.
konser alıyorum veya proje oluyor. Diyorum ki bak bu proje var, girmek ister misin? Prodüksiyonunu üstlenmek, gelirini almak istiyorum. Sana teklifim bu, kabul eder misin? Bu şekilde ama onların hepsi kendine bağlı. Hani kendine çalışıyorlar.
Peki şeyin kardeşin İsmail'in bir yayın şirketi var mı? Bir label'ı var mı yani? Yoksa başka bir şirket üzerinden mi publish ediliyor?
Var var, label'ı var onun.
Ha, kend...
Zuna Records, Zuna Records onun label'ı. Bayağı popüler şu an Türkiye'deki benden sonra. E bak ben kardeşime de buradan bir şey söylemek istiyorum. İsmail e,
Ama saat takılmamış bak, bu programda Patek Philippe istiyordum abi ben bir tane. Replika A kalite olan var ya, dışı orijinal. O takılmamış, o beni biraz şey yaptı yani. Düşürdü beni videodan. O Patek Philippe olacaktı abi ya.
sosyal medyadan nefret ediyor. Böyle aslında keşke onun gibi olsaydım ben böyle. Hep arka planda kalmak istiyor. Benim ilk zamanlarım gibi. Kafasındaki tek mentalite sanatçısını yukarıya çıkarmak, zirveye getirmek. O biraz daha benden farklı bir stratejide ilerliyor. Ben ona işleri emanet ederken ben bu işi bırakacağım. O kendisi ben bu işi yapacağım derken ben
Çok duygusal. Çok duygusal. Aa!
Ahmet Kırcan kardeşim tramvaya hoş geldin. Ee, sıkı tutun gidiyoruz.
Güvenmiyordum. Şöyle güvenmiyordum. İsmail biraz bana göre daha sinirli ve öfkesine yeri geliyor, hakim olamayabiliyor ama benden daha akıllı biri. Allah herkese onun gibi bir kardeş nasip etsin. Çünkü benim kırdığım bütün rekorların içinden geçti. Ne varsa içinden geçti. Her gece de onu gördüğümde kardeşim seni tebrik ediyorum demekten başka bir şey diyemiyorum.
İnsanlar Cıstak'tan sonra senin şirketinden çıkan şarkıları sıkça kadınları aşağılıyor diyerek eleştirdi. Hatta Aydilge'nin bununla ilgili bir açıklaması var.
Tanıştım bebekte adı Natasha dedim uzatma bebek yat aşağı gibi sözleriyle e, kalpleri fethetmiş bu şarkı.
Ya sana ne yarrağımın aydilgesi. Şarkı bu amına koyayım. Hani özgürlükçüydük? Özgür değil miyim kardeşim ben sanat yaparken? Sana ne yarrağım, git kiralık aşkı söyle.
Şirketinden çıkmış olan şarkılarda kadınların aşağılandığını düşünüyor musun?
Amına koyduğuma bak.
Hayır.
You're reacting to that one.
What?
Tepki veriyorsun diyor buna diyor.
Eren Çelik tramvaya katıldın, seni gidi sapık. Seni gidi sapık. Az değilsin ha Eren.
Soru biraz açık uçtu.
Abi bir dakika dur, adamı yine siktiler ya.
You're reacting
Bak bunda bir tepki var. Ne tepkisi amına koyayım?
to that one.
What?
Tepki veriyorsun diyor buna diyor.
Soru biraz açık uçtu. Bunun için yapmıyorum. Kadınları objeleştirmek için bu şarkıları
Ah, Arslan Taş. Eyvallah. Sikici Tolga'ya abonelik niye edittin kardeşim? Sikici Tolga otuz bir.
yapmıyorum. Ben yapımcıyım kanka, beni ilgilendirmiyor.
Amına koyayım ya.
Bunu rapçi düşünür. Rapçinin bir kariyeri var. Ben yapım şirketiyim. Benim zaten sorunum bütün sorunlara cevap vermekti. Sanki hepsini ben yaptırıyormuşum gibi gözüktü. Aslında benim sanatçılarımdan kadını objeleştirmek için şarkı sözü yazan yok. Ha, yaptığı, yaptığı raplerde vardır illaki.
Abi adamın amına koydular ya.
Ben tasvip etmiyorum ama ona da karışmıyorum.
Her şeye evet.
Bunu yazamazsın demiyorum.
Yalancı diyorlar adam abi.
Bir YouTuber bir belgesel yapıyor iki saatlik.
Bu ne hadsizlik ya.
Türkçe Rap ve Mafya adlı videosunda arkanda mafya bağlantıların olduğunu iddia ediyor.
<laughs> Tarık Paşa.
Evet.
Herhangi bir mafya bağlantın var mı?
Tarık akşam seni arayacağım. Bak bakayım kim kimin amına koyuyor. Şimdi dur bekle sen Tarık. Akşam arıyorum seni dur.
Var.
It's true.
Abi bu ne demek ya?
Anlatmak ister
Mafya bağlantım var mı? Var. Ee ne oldu şimdi? Var tamam. Bitti mi yani? Konu kapandı mı? Konuyu kapat. Uzatma tamam var bitti.
misin?
Yani neyini anla, bağlantıdan kastın ne kanka mesela? Ben evet var dedim ama yani bunu nasıl açıklayacağım ki sana Orkun, onu düşüneyim.
Var abi kapat. Slotçu Salih.
Çünkü her yere çekebilirler bunu.
Eyvallah kardeşim. Ay amına koyayım ya.
Gel
Slotçu Salih ya.
Geldiğim yer buna müsait. Şu anki aktif tanıdığım, e, iletişimde olduğum herhangi bir mafya yok. Ama geçmişte bu işten önce de illaki seyyar satıcılık yaptığım dönemde de ben mafyayla kontaktaydım. Şöyle bir kontaktaydım. Tanıyorlardı beni. Denk geldiğimizde abi ne haber, nasılsın?
Eyvallah Salih. Tişört için eyvallah.
İyiyim kardeşim sağ ol, sen nasılsın? Bu herhangi bir işbirliğim veya yardım istemek gibi bir durum asla olmadı. İstersen onun da varsa öyle bir soru onu da...
Şimdi ikinci sorumuzda o alacak zaten.
Okey. Çünkü bu Bunu kesip farklı farklı yorumlayacaklar, ben biliyorum. Yaptığım işte de şöyle bir örnek vereyim sana. Gece kulüplerine falan da çıkıyor bizim sanatçılarımız. Yeri geliyor performans hollarda da çıkıyor. Yeri geliyor açıklarda da çıkıyor.
Eyvallah Salih.
Bazen indirim isteniyor. İsmi
Yarram abonelik al. Oradan tişört gönderme. Tişörtümüz yok mu bizim?
olan abilerini koyuyorlar ortaya.
Abonelik hediye et çete.
İşte bize indirim yapar mısın? Eğer ki çok ortak tanıdıktan gelirse indirim yap- yapıyoruz hani mekanlarına sanatçı çıkarmak için. Bir şekilde bize ulaşır, der ki D M D hastası biri varsa işte bunu rapçilere paylaştırabilir misin? Onun dışında böyle haraç kesmek gibi falan filan kontak asla öyle bir şey yok. Veya bir finansal ortaklığımız falan veya işte bir yardım destek isteğimiz asla olmadı. Onun dışında yaşadığım ortam ve çevre buna müsait. İstemeden olaylar çıkabiliyor. Olayların içine girebiliyorlar. Biri abisini devreye sokuyor mesela. Beni arıyorlar. Bu probleme yardımcı olabilir misin? Tamam diyorum, ben yardımcı olurum, hallederim. Birbirlerini barıştırma konusunda da girebiliyor. Bu şekilde kontaklarım var. Onun dışında dediğim gibi başka türlü kontağım yok.
Yani bu arkadaşın yaptığı videoda aslında iddia ettiği şey bu. Bir mafya ile aktif olarak bir işbirliğin var mı?
Keşke soruyu böyle sorsaydım. Benim hayatım boyunca hiçbir zaman hiçbir mafyayla işbirliği yapmadım. Hayır.
Evet. üç abonelik hediye edilmiş. Eyvallah Salih. Sağ olasın. Abi Orkun. Böyle makineyi sikerim ama ha. Bu ne abi? C S O alt tire otuz bir. Eyvallah kardeşim. Abonelik hediyen için. Eyvallah. Abi adamın amına koydunuz ya. Oğlum bu nasıl misafirperverlik? Adamı çıkartıyorsun, her şey yalan.
That is true.
Thank you Wendy, I know.
Now we all know.
Thank you. Yine insanlar istediği şeyi çıkaracak. Hani ne kadar çok benim herhangi bir bağım olmadığı doğru çıksa da bir önceki soruyu alıp ona göre kafalarına yazacaklar mesela. Açıklayamayız ama ben kendimi biliyorum. Hani benim herhangi bir
Abi şu Twitter ucubeleri var ya. Şimdi adamı var ya nereden nereye ne yapacaklar bak gör.
mafyayla hiçbir zaman işbirliğim olmamış. Çünkü benim annemin babamın bana söylediği tek şey var.
Şimdi gör abi gör. Gör bu Twitter ucubeleri var ya.
Eğer eve bir gün haram para getirirsen sana hakkımızı helal etmiyoruz. Ben de hep bu kafa yapısıyla büyüdüm. Elimden geldiğince de bilerek asla haram yememeye, kul hakkı yememeye çalıştım. İstemeden yapmışlığım olmuş mudur? İlla ki olmuştur. Onda da Allah'a sığındık. Allah affetsin.
Katıldığım bir programda müzik yoluyla kara para akladığına yönelik iddialar gündeme geldi. Aslında çok fazla Twitter'da da bu konuşulan bir şey. Sen de bu iddiaları kuvvetli bir şekilde reddettin. Question is coming.
Ebo ticarette elde ettiği kara parayı müzik sektöründe denetimin zayıf olmasından dolayı Spotify'dan aklıyor.
Eyvallah Salih.
Ayakkabı ticaretinden müziğe bu denli bir fırlama yapılması mümkün değil. Devamlı yurt dışına çıkıp girmesi bu operasyonun bir parçası de.
Kanka bu tamamen hurafe koyayım ya. Bence kendimi insanlara çok fazla işte röportaj, cart, curt, konuşarak story bile atmıyorum ben. İfade etmediğim için insanlar kendi kafasında bir ton senaryo uyduruyor.
Doğru olabilir. Kara para aklama iddialarını kabul ediyor musun?
Eyvallah Salih.
Yani etmiyorum.
Hayır.
Hayır.
Ya Berkay Bekuyut sikerim şimdi seni ha.
It's true.
Amına koydum.
Thank you Wendy. Again.
You're welcome again.
Berkay Bekuyut böyle bir daha beni yönlendirmeye çalışma, amına koyarım senin ha. Yarram.
Mesela YouTube'dan kara para aklayabilir misin?
E, hayır.
Amına koyduğuma bak ya.
Spotify'dan kara para nasıl aklanıyor? Var mı fikrin?
Benim anladığım insanların iddia ettiği şey şu. Biri geliyor sana illegal yollardan kazanılmış bir parayı nakit olarak veriyor.
Abi şu tramvay faresini sikeceğim artık ya. Ceso at otuz bir. Eyvallah kardeşim. Draven Bekuit'e mi gitti? Yarrağı yedik ya. Amına koyayım ya.
Ya da senin sanatçına veriyor. Sonrasında bu sanatçının işte hem dinlenme gelirlerini hem izlenme gelirlerini hem de konser gelirlerinden pay alıyor ve bu şekilde parayı yasallaştırmış oluyor gibi bir iddia benim anladığım.
Yarrağı yedik.
Sen nasıl yapılıyor bu şeyde, sektörde?
İşte kanka bunu zaten daha önce katıldığım programda bunun nasıl yapıldığını bilmediğimi söyledim. Şöyle varsayalım. Bugün sen kara para aklayan birisin.
Lan ne oluyor? Piyango mu vurdunuz amına koyayım? Bilek mi? Ne oluyor lan? Ceso otuz bir. Eyvallah kardeşim.
Dedin ki işte ben müzik üzerinden para,
Ayda. Orkun yazdı. Kara para mı aklıyorsunuz? Abonelik geldi diyor. Orkun bir git işine gücüne bak. Sikerim o makineni ha, yeter.
kara para aklamak istiyorum. Müzik yapımcısı kim var? Ebo var. Mesela getirdin bana on milyon T L para verdin. Dedin ki işte akla.
Eyvallah Salih, sağ olasın.
Ben mesela gittim X kişiye yatırım yaptım. Ya bu sanatçı tutmazsa Orkun? Merak ediyorum. Bu sanatçı tut, tutma garantisi var mı? Bizim her yaptığımız sanatçı yüzde yüz patlıyor mu?
İşte muhtemelen aynı insanlar da ya da benzer bir kitlede bot kullandığını iddia ettiği için hani tutması garanti gibi yaklaşıyorlar buna.
Şimdi ben bütün müzik yapımcılarını tanırım. Türkiye'deki en büyük müzik yapımcılarının hepsiyle oturmuş. Türkiye'de kara para aklayabilecek cesarette bir yapımcı bulamaz. Çünkü kara para aklayan adam gidip göz önündeki adama vermez. Bir de benim gibi bir adamın üzerinden, yani ne kadar büyük bir geri zekalı ki bu gelip Ebo üzerinden kara para aklıyor. Neden gelip benim üzerimde aklasın? Hayatım boyunca hiçbir şekilde bu işin içinde bulunmadım. Mesela burada cevabı hayır çıktı şimdi. İnsanlar inanacak mı buna? Bu programdan önce o kadar
Ceso otuz bir. Eyvallah kardeşim. dört kişiye daha abonelik göndermiş. Eyvallah sağ olasın. Eyvallah.
zaman söyledim. Ben kara para aklamıyorum. Yaptığım her şey kendim ve
Amına koyayım şimdi yarın bir gün bizi de şimdi kara para aklıyor diyecekler ya. Amına koyayım seni.
ekibimin alın teri. Bu kadar kolay mı bizim üzerimize bu algıyı yapıştırmak? Hiç kimseye de hakkımı helal etmiyorum. Kolay kolay hakkını haram eden biri değilim. Bana bu algıyı yapıştırdım. Sadece bu değil. Bot, kara para, terör sempatizanı, taciz ve tecavüz dışında her şey yazıldı hakkımda. Bana bu iftiraları bile isteye atanı hiç kimseye hakkımı helal etmiyorum.
Muhammed eyvallah yüz kırk için. Eyvallah kardeşim.
Eğer ki doğruysa onların söyledikleri, iki dünyada da elleri benim yakamda olsun.
Şimdi hani konuyla da bağlantılı olduğu için şu bot mevzusuna girmek
Abi Orkun Alevi C S otuz bir eyvallah kardeşim ya. Sağ olasın vallahi bak. Eyvallah tamam. Sağ ol baba. Abi bir şey söyleyeceğim. Ne diyecektim? Unuttum amına koyayım ya. Neyse siktir et abi.
istiyorum.
Evet.
Abi bot atma
Ha Orkun Alevi mi lan? Onu soracaktım. Şey kılıç var ya.
mevzusu hani gelen konuklarımız arasında da çok fazla konuşuldu. Hani kimse çıkıp da Ebo bot atıyor demedi.
Evet.
Ama sosyal medyada da hani Ebo ve Ebo'nun bütün sanatçıları bot atıyor gibi bir algı var.
Ha.
Hangi sanatçımı tanımıyorsun? Her hepsini tanıyorsun.
Evet.
Niye? Nasıl tanıyorsun Orkun? Şarkılarını dinliyor musun?
Dinlendiği için tanıyorum, evet, görüyorum.
Sana buradan on tane, yirmi tane şarkı açsam hepsini illaki bir yerde duymuşsundur. Olay bu kanka. Ben şarkı çıktıktan sonra arkamı dönüp ya da sanatçım şarkısı çıktıktan sonra arkasına dönüp şarkının kaç izleneceğini, kaç dinleneceğine karar vermiyor, yani beklemiyor.
Sinirlendi sinirlendi.
Biz bir şarkı çıkmadan önce bütün piyasaya yayarız şarkıyı. Twitter'a, Instagram'a, TikTok'a,
Abi düşünsene dakika böyle yirmi beşte Orkun'la yumruk yumruğa giriyor. Senin amına korum sorduğun sorularım falan. Harbi hiç izlemedim ha, ilk izleyişim.
hangi platform varsa yayıncılığa, Kike, her yere yayarız.
Vallahi ilk izleyişim.
Görmüyor musun mesela bir şarkı çıkmadan önce nasıl P R'ladığımızı? Küfür etsek de, övsek de, gömsek de bir şekilde her yerde P R'lamasını yapıyoruz. Şarkıya sahip çıkıyoruz. Şarkıyı bir dükkan gibi görüyoruz. Şimdi sen bir dükkan açıp müşteri gelmesini beklerken az iş yaparsın.
Eyvallah Muhammed'im. Sağ olasın kardeşim.
Ama sen müşteri gelmesi için değişik stratejilere girersen işte gel abla gel abi gibi, aslında biz işe öyle bakıyoruz. Dükkanımıza iş yaptırmamız için ne yapmamız gerekiyor? Güzel strateji, insanları çekecek şeyler vermemiz gerekiyor.
TikToker'lara reklam veriyorsunuz, Instagram influencer'larına reklam veriyorsunuz.
Instagram, bunların hepsi para kanka, bunların hepsi para. Biz
Bana gelmedi kardeşim reklam ya. Ebo akşam seni arıyorum bir reklam pastaya.
para harcıyoruz işimize. Yeri geliyor bizim bütün şarkılarımız tutmuyor ki kanka. otuz tane yaparız, yirmi tanesi tutuyor. on tanesini yaptığımız harcama yeri geliyor.